Bugün sizlerle birlikte nasıl hayvanlara ya da moblara dönüşülür?
Bütün hepsi araba
İlk nasıl ata dönüşülür onu göstereceğim. Zaten ata, eşeğe, domuza dönüşebiliyorsunuz.
düğün yerinde
Başka hangi hayvana biner, binilen bütün hayvanlara dönüşebiliyorsunuz. Gereken malzemeler. Şuradan görün, ilk görünmezlik iksiri.
Eve girdi, el ele girdi, ha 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 güldü.
Gö
Ben de ne yapayım, bir şey olmadı, böyle yaptım. Hayretini görmüşüm, ben öyle yapmışım ya. Eve gitti, kaynanam kayınvalidem Zeynep de diye ateşin ucuna basınca böyle yapmış, kayınbabamın bir gülme tuttuğunu söyledi.
görünme.
Valla diye hak etmiş diye. Ateşin üstüne görmüyor.
Tamamdır. Şunu alıyoruz. Sonra eğer eğer alıyoruz. Eğer eğer
Kendi arkadaşları var.
tamam. Ha bir de at yumurtası.
Oradan düğünden geldi dedi. İmamın eski eniştesi de düğüne geldi.
At.
Küçük eniştesi de banyoda. Hani değil mi şakadan Almanlar var, Almanlar var.
At niye? At yazdığını çıkmadı. Niye? Kedi.
Böyle
Eşek. Bir de at. Aldık ilk. Attan başlayalım. Tamam, küçük. Tamam. İlk bir atı evcilleştirin. Şunu bir evcilleştireyim. Ben de gündüz modu çekeyim. Saat gündüz. Tamam. Üzerine çık. Yine at lan. Oğlum atma atma. Evcilleşsin bir yan. Buğday da veririm de. E siz böyle yapın. Böyle oldu.
Gel. Geliyorum. Bir evcilleşmede gitti. Heh. Tamam. E yeri takalım. Sonra kaçayım hele şu yavrulardan.
Bayram
Tamam. İniyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Bileyim bir kaybolmasın. Şimdi ayarlardan şey yapacağım. Böyle kendimi göstereceğim.
Şeye kaynana
Videoya girip birinci sayfadan bu muydu?
Ramazan da yeni hani yalanı yapmış.
Evet. Ha şimdi bu.
Kaynana diye demişler çok gider gelir.
İnelim. Görünmezlik iskele bir atayım.
Kızım
Zırhı da bir çıkarayım.
anasını da gider gelmez.
Gördüğünüz gibi bir mo moba dönüşmüş gibi duruyorum. Atım şimdi ben. Bakın gördüğünüz gibi ben nereye gidersen götürebiliyorum.
Eğer fazla yapar.
Ama ben insanım.
İşte ben ne dedim önden yapıyorlar. Bayramı Mart, Nisan altı.
Tamam. Birinci buydu. Şimdi eşekte. Eşeği eşeğin üzerine çıkalım. Eşeğe bir eğer takayım.
Aldı. Nerede?
Şuradan.
Kaynanası gider. Ben gitmem de
Ama yanlışlıkla attım ha. Gel gel.
Bu erkeklerin hep kendi
Hı. Eğerimizi tak.
Bana bayram.
Bakın gördüğünüz gibi bir eşeğe dönüşmüşüm gibi duruyor. Bunu bütün bilinen hayvanlarda yapabilirsiniz. Yani üstüne binen otlar yani. Eşek benim olsun. Ben bunu bir eve götüreyim. Bir çete atlayabilir abi. Nasıl bileyim mi? Böyle. Dolu. Haydi. Haydi lan. Atlayamayayım. Gel seni eve götüreyim. Sen artık benimsin. Kapıdan da girebiliriz. Ama biz şuradan girek değil mi? Hoppala. Bakın ben mesela bindim. Sanki bir atmışım gibi duruyorum değil mi?
Yeni günler.
Bir bardak süt içecek. Süt nerede lan? Sütümüzü içelim. Geçin bakalım. Bakın ben geldim. Bindim mi? Tamam, atlara bindim, şöyle görünüyor yok ya. Uf. Fena atladı. Allah bele bele. Evim nasıl ama yakıyor ha. Bir ben köyde yaşıyordum. Köylerin evini patlattım. Baskın falan verdiler oraya. Allah şu eve bayılayım ya. Eşeğimi yerine koyayım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir de şurayı düzelteyim de öyle videoyu bitirelim. Ha, yanlışını yaptım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoya abone olup, ay kanala abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bay bay. Bakın benim hareketlerime bakın. Haydi gidelim.